Plastik cerrahi deyince biz ne anlamalıyız? Plastik cerrahi nedir? Neleri kapsar? Bize biraz bahseder misiniz?
Evet Burcu Hanım, aslında çok güzel bir soru, basit görünmesine rağmen. Şimdi plastik cerrahi aslında çok geniş bir alan. Normal tam açılımı plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi. Yani aslında üç bölüm birden. Ama plastik kelimesi her iki bölümü de kapsadığı için, yani rekonstrüktif ve estetik işlemleri de kapsadığı için genelde plastik cerrahi olarak diye geçiyor. İkisini de açacak olursak estetik cerrahi olarak yani herkesin bildiği gibi yani burun ameliyatı, işte göğüs ameliyatları, yüz ameliyatları, vücut şekillendirme gibi estetik işlemleri kapsıyor. Ama asıl bilinmeyen kısmı rekonstrüktif, rekonstrüksiyon cerrahisi. Bu da genel tanım yapacak olursak rekonstrüktif cerrahi vücut yüzeyinde cilt, cilt altı ve kemik dokularını kapsayan genetik veya edinsel kayıpların tekrardan onarılması. Yani kısaca tekrardan inşa etme veya tekrardan şekillendirme şeklinde tanımlanabilir. Bunun altında da birkaç başlık olarak sayabiliriz. Bunlar el cerrahisi, mikro cerrahi, maksillofasyal cerrahi ve yanık cerrahisi, yara cerrahisi şeklinde birkaç başlık altında toplanabilir.